Fabrika Mahallesinde şebeke yenileme çalışmaları tamamlandı. Dicle Elektrik Diyarbakır İl Müdürlüğü, Fabrika Mahallesinde bir milyon lira yatırımla şebeke yenileme çalışmasını tamamlandı. Dicle Elektrik Fabrika Mahallesindeki şebeke yenileme çalışmasını tamamladı. Ekiplerin yatırım çalışmaları geçtiğimiz günlerde bazı gruplar tarafından engellenmeye çalışılmıştı. Dicle Elektrik Diyarbakır İl Müdürlüğü'ne bağlı ekipler on sekiz Kasım'da mahallede çalışmalara başlamış ancak bazı grupların engeliyle karşılaşmıştı. Güvenlik önlemlerine rağmen Diyarbakır, Elazığ karayolunu kesen gruplar sonunda ikna edildi ve çalışmalar yeniden başladı. Çalışma sonunda iki yüz on beş abonesi bulunan mahallede iki yüz yirmi altı konutun kayıt dışı elektrik kullandığı belirlendi. Bu kullanıcılar hemen kayıt altına alınarak ilk abonelikleri yapıldı. yirmi Aralık itibariyle tamamlanan çalışmalar sonucunda bu bölgede dört yüz kırk bir abone için bir milyon liralık yatırımla eskiyen ve birçok yerde yetkisiz kişilerin müdahalesine maruz kalan şebeke tamamen yenilendi. iki bin üç yüz metre izoleli kablo kullanıldı. on iki sokakta yapılan çalışma sırasında iki bin üç yüz metrelik iletken can ve mal güvenliği için A R adı verilen izoleli iletken ile değiştirildi. on bir kilometre yeni abone kablosu döşenirken daha önce meskenlerin içinde bulunan sayaçlar direk üstü sayaç otomasyon panolarına yerleştirildi. Bunun için yüz yirmi beş pano montajı gerçekleştirilen mahallede aydınlatma şebekesi de elden geçirilerek tamamı faal hale getirildi. Can ve mal güvenliği ön planda. Dicle Elektrik Diyarbakır İl Müdürlüğü'nden Fabrika Mahallesi'ndeki son çalışmayla ilgili olarak yapılan açıklamada, ekonomik ömrü dolmuş, can ve mal güvenliği açısından tehlike arz eden elektrik şebekesi toplandı. Bunun yerine can ve mal güvenliğini ön plana alan, izoleli iletkenler kullanılarak tüm şebeke yenilendi denildi. Mahallenin tümündeki yatırım tutarının ise bir milyon sekiz yüz yetmiş beş bin liraya ulaştığı bildirildi.